Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün Meloş'u yıkayacağız. Öncelikle su ayarımıza bir bakıyoruz. Şu şekilde ılık olup olmadığı önemli. Suyumu şöyle biraz dolduruyorum. Bakalım Melek ne yapacak? Suyu görünce sevinecek mi, sevinmeyecek mi? Ben düşünüyorum ki suyu sevmeyecek ama şu an tepkisini çok merak ediyorum. Hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, Melek'i ben getirdim şu an. Çok böyle tedirgin bir şekilde, heyecanlı. Meloş'u şu an suya koymayı düşünüyorum. <laughs> Elimden kaçıyor şu an. Bakalım ne yapacak. Şu an şimdiden miyaklamaya başladı. Suyumuz çok güzel. Hadi yapma annem, yapma kuzum, bak çok güzel. Ay <laughs> hayır hayır hayır, kaçma kaçma kaçma. Melek hayır. Hayır, hayır. Evet, evet, çok güzel, bak çok güzel. <laughs> Şu an Melek. Hayır, yapma, yapma. Oo, hiç sevmedi şu an suyu. <laughs> Ama su çok güzel. Bir dakika, şöyle yapalım. Suyumuzu kapatalım. Ay annem, dur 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 dur. Evet, suyumuzu kapattık ama Melek şu an çok korkuyor. Ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir şampuanımız vardı. Göz yakmayan bir şampuan. Bunu ben Meloş'ta kullanacağım. Bakalım Meloş ne yapacak? Şu an çok heyecanlı. Şuna bakar mısınız? Annem.
Anne sen ne yapıyorsun böyle?
Meloş'u yıkıyoruz anneciğim, dur.
Çiçeği ne yapıyorsun?
Evet, şu an suya tekrar koydum. Evet, biraz alışıyor gibi. Bilmiyorum. Kafasını tutma anneciğim, dur bir dakika. <laughs> Kaçma, kaçma, kaçma. Kaçma. Hayır, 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 hayır.
İşi bir sultanı bu kedi.
Hayır, hayır, hayır. Şu şampuandan dökelim.
Anne bana dök, ben çökeyim.
Tamam, hepsini dökmeyeceğiz ama anneciğim, dur bir dakika. Hepsini dökmeyeceğiz.
İşi tatlım maniküyor. Onu bir tuttum onu.
Evet.
Onu bu işi dökeceğim.
Döktüm ben şu an.
Tamam. Ben çökeyim.
Dök bakalım. Her yerine yıkıyoruz. Tamam tamam tamam, sakin ol, sakin ol. Şu an. Sakin ol. <laughs> Şu an Melek, ne yapıyorsun sen?
Dur.
Anne ben tabii kapatayım.
Hayır hayır kapatma. Dur.
Evet.
Dur kızım, dur kızım, dur kızım. Ay! <laughs> Her yerimiz ıslandı. Dur. <laughs> Meloş yapma annem, yapma kızım. Hayır dur, yıkayacağım seni, yıkayacağım seni, yıkayacağım seni. Dur. Tamam, yok bir şey. Yok bir şey. Evet.
Hayır.
Dursun anneciğim.
Şu.
Feyza şu an ışığımızın rengiyle oynuyor. Aç anneciğim ışığı. Evet. Tamam, Meloş'umuz da bıcı bıcısını yaptı sanırım. Ama sen hiç sevmedin suyu. <laughs>
Evet. Ama şu kedi yaramaz. Artık ben şunu içeyim bir. Yapayım ki.
Evet, biraz daha dökelim. Ama dur bir dakika. Şöyle dökelim.
Tatlım bir şey olmayacak.
Evet, bak Feyza bir şey olmayacak diyor. Hoppa. Hoppa.
Ay güzel.
Hoppa. Meloş. <laughs> Şu an çırpınıyor Melek.
Hemen bir şey verdim. Şu havucu tutayım ben. Şu havucu.
Dökme artık, bitti anneciğim. Şöyle az açalım. Ve son kez şöyle yapalım. Ve bitti. Her yerimi çizdin sen ama ya. Evet arkadaşlar, Meloş'u yıkadık.
Bana versene.
Biz şu an havluyla kurutacağız. Getir anneciğim.
Tamam ben tuvaleteyim.
Getir. Getir annem, getir getir getir. Üşüdü üşüdü üşüdü. Üşüdü.
Bana ver anne bunu.
Bir saniye bebeğim. Bir saniye anneciğim, şu an Meloş'a bakar mısın? Ne yapıyor? Oy, tatlım. Şuna bir bak, şuna bir bak Feyza. Şu an.
Ay ben yiyordum. Şu tapasını yapayım, tapasını.
Hı. Şu an çok üşüdü, bir dakika anneciğim.
Bana ver bana.
Evet, şu şekilde gösterelim. Meloş şu an çok sakin.
Anne versene bana.
<laughs> Anneciğim.
Anne üstüne bana ver.
Gel anneciğim. Tut.
Tuttum.
Şöyle kurutalım. Uykusu gelmiş olabilir. Tabii banyo yaptı. Çok yoruldu. Feyza da bana yardım ediyor. Meleği çok merak ediyor.
Tabii ne oldu?
Şuna bakın arkadaşlar. Ne kadar tatlı.
Hadi bekle. Bir de çocuk. Bir havayı çocuk öyle bir.
Ne olabilir anneciğim?
Hayır çocuk.
Evet. Kuruttuk şu an. Şöyle. Şu an uykusu mu geldi acaba? Evet, çok tatlı ya. Şöyle yerim. Sen suyu hiç sevmedin.
Ben seviyorum.
Evet, sen seviyorsun anneciğim.
Ben bir seviyorum.
Evet, suyun içinde sen zıplıyorsun. Çok seviyorsun suyu.
Keçi mi?
Kedimiz sevmedi.
Tamam.
Bilmiyorum.
Çok evet.
Çünkü kediler fazla suyu sevmiyor anneciğim.
Çok evet, evet.
Evet arkadaşlar, bu şekilde yıkadık ve çok uykusu geldi. Meloş'un diğer videolarını izlemek istiyorsanız lütfen bizi takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Anne, anne şu teli versene bana.